Geliyor. Recep Tayyip Erdoğan geliyor. Ezilenlerin gür sesi geliyor. Suskun dünyanın hür sesi geliyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan geliyor. İşte senin Cumhurbaşkanın Recep Tayyip Erdoğan.
Sevgili kardeşlerim, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Belçika Krallığı'nın değerli vatandaşları, hanımefendiler ve efendiler, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Sizlerin vasıtasıyla Belçika'nın, Hollanda'nın, Almanya'nın tüm şehirlerinde yaşayan kardeşlerime selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Kadir şinaslığınız, ahde vefanız, samimiyetiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bu güzel buluşmayı tertip eden tüm kardeşlerime, tüm sivil toplum kuruluşlarına huzurlarınızda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizlere 81 vilayetimizin 78 milyon vatandaşımızın selamlarını getirdim. Cumhurbaşkanı olarak Belçika'da bu ilk buluşmamızda sizlerle farklı bir heyecanı yaşıyorum. Sözlerimin hemen başında bu salondakiler başta olmak üzere tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
O anneler ki bizim varlık sebebimiz. O anneler ki bizim için farklı çileler çektiler. O anneler ki Rabbim cenneti onların ayakları altına koydu. Onların ayaklarının altı öpülür. Ve bizler böyle büyüdük. Annelerimizi çok sevdik. Onun için gelin hep birlikte, hep birlikte ebediyete irtihal etmiş olan annelerimize birer Fatiha okuyalım. Değerli kardeşlerim, Belçika'da yaşayan 220 bin vatandaşımız bizim sadece bu ülkeyle değil, Avrupa ile olan bağımızın da önemli bir parçasıdır. Çifte vatandaşlık imkanı olan bu ülkedeki tüm kardeşlerimizden hayatın her alanında daha aktif olmalarını bekliyorum. Kültürden spora, ticaretten siyasete kadar her alanda Belçika'daki, Avrupa'daki varlığımızı güçlendirmenizi istiyorum. Bugün Belçika'da çok sayıda milletvekilimiz, belediye meclis üyemiz var. Hatta Türk kökenli bir belediye başkanı var. Buradaki işverenlerimizin sayısı 5000'i buldu. Sayıları 200'e ulaşan sivil toplum kuruluşlarımız her alanda faaliyet gösteriyor. Tüm bu çalışmaların birlik, beraberlik, dayanışma ve kardeşlik içinde yürütülmesi gerekiyor. Buraya gelmeden önce Almanya'daki toplantımızda da ifade ettim. Yaşadığımız ve yaşamaya devam edeceğimiz her yer sizler için vatandır. Sizler yıllarca önce buraya gurbetçi olarak gelmiştiniz. Azimle, gayretle, sabırla çalışarak gurbeti vatan haline dönüştürdünüz. Elbette Türkiye anavatan olarak kalmaya devam edecek.
Ama sizin burada çok daha güçlü bir şekilde kök salmanız, her alanda başarılı olmanız gerekiyor. Gurbeti acı vatandan yeni vatana dönüştürme konusunda sizlere büyük sorumluluk düşüyor. Ve burada gençlere de sesleniyorum. Gençler, unutmayın, bilhassa sizler milletimizin bu coğrafyadaki yeni alperenlerisiniz. Bu mücadelenizde, yürüdüğünüz bu kutlu yolda Türkiye tüm imkanlarıyla, tüm gücüyle her zaman yanınızda olacak. Belçika başta olmak üzere Avrupa'daki varlığımızı sürekli ve güçlü tutmanızı özellikle sizlerden rica ediyorum. Bu da tabii nereden geçiyor? Eğitimden geçiyor. Eğitimin temeli de dilimiz, yani Türkçemizdir. Dilimizi kaybedersek diğer hiçbir değerimize sahip çıkamayız. Türkçeyi bilmeyen bir evladımızın Flemenkçeyi de, Fransızcayı da, Almancayı da tam olarak öğrenebilmesi mümkün değil. Öyleyse burada çok hassas olmamız, ana dilimiz, unutmayın, düşündüğünüz dildir. Çocuklarımıza önce en mükemmel şekilde Türkçeyi öğretecek, sonra da yaşadığımız bölgedeki dili en az onun kadar iyi öğrenmesini sağlayacağız. Ne Türkçeyi, ne Flemenkçeyi, ne Fransızcayı, ne Almancayı tam olarak konuşamayan bir evladımıza soruyorum, nasıl bir gelecek vaat edebiliriz? Artık hiçbir çocuğumuz, hiçbir kardeşimiz kendisini bu coğrafyada yabancı olarak görmesin. Sizler artık bu coğrafyanın kendisine, ailesine ve yaşadığı topluma karşı sorumluluk sahibi asli evlatlarısınız. Dilinize, inancınıza, kültürünüze, medeniyetinize sahip çıktığınız sürece herkesin size saygı duyduğunu göreceksiniz. Önce siz kendiniz bu vasıflarınızla Belçika toplumunun asli parçası olduğunuzu kabul edeceksiniz. Sonra da bunu herkes göreceksiniz, kabul edecek. Ben Avrupa'nın hiçbir ülkesinde başı öne eğik bir kardeşimi görmek istemiyorum.
Ne diyor İstiklal şairimiz Mehmet Akif? Değil mi cephemizin sinesinde iman bir? Sevinme bir, acı bir, gaye aynı vicdan bir. Değil mi ortada bir sine çarpıyor Yılmaz? Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz.